Arkadaşlar, benim adım Enes Buğra Çakır. Bugün Blackman Go Sky Block oynayacağız. Minecraft'ta da var ama ben bunda e, My Skyblock'ta Blackman Go'da oynamak istiyorum. Blackman Go'da daha iyi oluyor. Ay, iki bin tane açılmış açılmış olması gerek ama ha, doğrusu üç tane var onlar şu an. Şimdi Skyblock'a girelim. Oyunun sesini kısalım. Bir. Evet şimdi. Bak. Odasından taşları falan topladım. Yanlış yere girdim. Neredeydi orası? Allah düşüyorum. Bu arada taş konusunda bayağı geliştim. Oho, bir saat gideceğiz, bir de demirleri koyacağız ya. Hatta oradaki demirleri alıp buraya getiririm. Şimdi şunları koyalım, koyalım. Koy gitsin. Koy gitsin. Koy gitsin. Şunu alalım. Koy gitsin. Olmadı. Koy gitsin. Şunu da koyalım. Çok zor ya. Koyalım. dört tane üstüne koyalım. altmış dört koyalım. altmış dört tane daha koyalım. altmış dört tane daha koyalım. altmış dört tane daha koyalım. Tamam. Daha yeni iki taşlarıma bak bir de şimdiki ya. Ee, şimdi e, ha, ne yapacağım? Allahu Ekber. Geç çıkalım. Türk bayrağı yaptım buraya. Demirlerle. Aha. Bunları alalım. otuz üç on üç kaç olur? kırk altı.
Şimdi demir yerine gidelim. Allah Ekber. Şimdi kaç tane? Oha doksan bir lan. Neyse. Şimdi Allah. Şuraya bakalım. Burada demir var. Allah yanlış yere açtım. Şura mıydı? Tam bura. Hoppa. Boom. Boom. Şimdi füze gibi gidiyorlar vallahi. Teker teker. altmış dört kırk yedi. bir, iki, üç, dört, beş. beş altmış dört. Bir kırk altılık. Bu arada buradan önereyim. Ee, kanalımın adı Enes Buğra. Enes Buğra nereden çıktı? Buğra Çakır. Enes Buğra Çakır değil. Buğra Çakır. Hmm, bu arada YouTube'dan şimdi ismini göstereyim buradan. Benimle oynamak isteyenler şimdi ne aslında? Heh. Benimle oynamak isteyenler üst, üstteki Lamborghini ismimi yazabilir, yazar, yazıp oynayabilir benimle. Şimdi oynadıktan sonra şeyimi de göstereceğim, resmimi de göstereceğim. Bir hangi resim koymuşum? Bugatti res, işte Lamborghini resmini koydum. Allahu Ekber. Bunlar bu arada e, işte ağaç değil, ağaç. Ağaç dediğim belki. Ya ben de kürek kürek kazma balta falan alayım ya. Onları sandıktan alırım da. What is easy easy tamam tamam neyse. Şimdi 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 ne yapabiliriz? Şimdi şuraya girelim. Şu evleri de hiç önemsemiyorum ya. Direkt geçiyorum valla. Elde şunu hiç önemsemiyorum. Top patladı valla. Neyse arkadaşlar. Biraz sonraki videoma videomda görüşürüz. Bye. Bye.